Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Herkese merhaba. Bir akıllı telefon satın almayı düşünen, bununla birlikte bütçesine öncelik verenlere yardımcı olacak bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda fiyatı on bin liranın altında olan beş farklı Android telefonla yer veriyoruz. Ekonomik koşullar akıllı telefon fiyatlarını da etkiliyor. Bugünlerde orta segment akıllı telefonların fiyatlarının on bin lira bandının üzerinde olduğunu görüyoruz. on bin liranın altında ise genellikle giriş veya giriş orta segment akıllı telefonları bulmak mümkün oluyor. Ancak markalar fiyatlarını düşük tutarak, kardan biraz fedakarlık ederek on bin lira bandının üzerine geçmemeye çalışıyor ve bu sayede on bin liranın altında dikkat eder yüksek fiyat performans oranlı telefonlar görmek de mümkün oluyor. İşte on bin lira fiyat bandını geçmeyen beş tane model seçtik. Üstelik öğrenciler için vergisiz telefon kampanyalarını da dikkate aldığımızda listede yer alan bu modellerde öğrencilerin bir hayli ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Hemen başta belirteyim, bu videoda yer verdiğimiz ürünleri MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de de bulabilirsiniz. Gelin şimdi seçmiş olduğumuz fiyatı on bin liranın altında olan beş farklı Android telefon modelini sıralamaya başlayalım. En baştan belirteyim, burada yer verdiğim ürünler genellikle iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkmış olan ve dikkat eder modeller. Onlardan bir tanesi Tecno'dan geliyor. Tecno'nun iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkarmış olduğu Spark Go, daha doğrusu Spark Go iki bin yirmi üç modeli var. Bu modelin MediaMarkt fiyatı şu anda beş bin iki yüz kırk dokuz lira ve sahip olduğu temel özelliklerle iyi bir Android telefon deneyimi sunacağını düşünüyorum. Öncelikle plastik ve cam birleşimi bir tasarım var TECNO Spark Go'nun. Arka yüzeyi plastikten yapılmış ancak özel bir dokusu sayesinde gerçekten hoş bir his verdiğini söylemem gerekiyor. sekiz nokta dokuz milimetrelik bir gövde kalınlığı var. Kavisli kenarları sayesinde elinize aldığınızda da gayet hoş bir his veriyor. Tek elle de rahat bir şekilde kullanmanız mümkün oluyor. Bu telefonun altı nokta altı inçlik bir ekranı var. I P S L C D teknolojisi kullanılmış. Parlak ışık altında da yeterli bir görüş var. Ekranın çözünürlüğü yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz piksel. Bu da iki yüz altmış yedi P P I'lik bir piksel yoğunluğu anlamına geliyor. Temel seviyede tatmin edici bir netlik, görsellik sunulacaktır. Bu fiyat bandında da bu piksel yoğunluğunun netliğin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Telefonda on iki nanometre tabanlı MediaTek Helio A yirmi iki işlemci var. Arkada on üç megapiksellik bir ana kamera var. Bu kameranın da f bir nokta dokuz diyafram özelliği mevcut durumda. Aynı zamanda bu kamerayla bin seksen p video kaydı da yapmak mümkün oluyor. Kullanışlı bir kamera uygulaması var. Rahatlıkla fotoğraf çekebilirsiniz. Video tarafında da bin seksen p video kayıt desteği sunuluyor.
Ön tarafta da beş megapiksel çözünürlüklü bir selfie kamerası yer alıyor. beş bin miliamper saat kapasiteli pili var. Ekranı ve işlemciyi düşündüğümüzde de TECNO Spark Go iki bin yirmi üçün tek bir şarjla iki güne varan bir kullanım imkanı sunacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Öte yandan telefonun alt kenarında tek bir hoparlör var. Bu da yeterli bir ses çıkışı sunuyor. Aynı zamanda üç buçuk milimetre kulaklık jackının bulunması da istediğiniz kulaklığı rahatlıkla bağlayabileceğiniz anlamına geliyor. Telefonda Android on iki ve onun üzerinde de HiOS on iki işletim sistemi geliyor. Daha önce incelemiş olduğumuz Tecno akıllı telefonlarından HiOS'un kullanışlı bir arayüzü sunduğunu biliyoruz. Çeşitli uygulamalar ön yüklü olarak geliyor ancak isterseniz bunları kaldırabiliyorsunuz. Çeşitli bileşenler ve ayarlar sayesinde düzgün ve verimli bir kullanıcı deneyimi elde etmek de mümkün oluyor. Sonuç olarak TECNO Spark Go iki bin yirmi üç bütçenizi fazla zorlamadan temel bir Android deneyimi elde etmenize yardımcı olacaktır. altı bin lira seviyesine çıktığımızda altı bin iki yüz doksan dokuz liralık mediamarkt fiyatına sahip olan Vivo Y yirmi iki S'yi görüyoruz. Y yirmi iki S iki bin yirmi iki ortalarında tanıtılmıştı. Geçen yıl bu zamanlarda da Türkiye'de piyasaya çıkmıştı. Genel olarak giriş segment Android telefonlarında görmüş olduğumuz bir tasarım var. sekiz nokta dört milimetrelik gövde kalınlığı sayesinde tek elle rahatlıkla kullanmak mümkün oluyor. Telefonda altı nokta elli beş inçlik bir ekran var. I P S L C D teknolojisi kullanılmış bu telefonda da. Ekranın çözünürlüğü yedi yüz yirmi p, tıpkı TECNO Spark Go iki bin yirmi üçte olduğu gibi. Yeterli bir keskinlik ve netlik var. Bu sayede internette gezinme, sosyal medya uygulamalarını kullanma veya videoyu izleme gibi işleri rahatlıkla gerçekleştirmeniz mümkün. Alt kenarda tek bir hoparlörü var. Bu da giriş segment bir akıllı telefon için fazlasıyla yeterli bir ses çıkışı sunuyor. Aynı zamanda üç buçuk milimetre kulaklık jackı da mevcut. Bu telefonda işlemci olarak Snapdragon altı yüz sekseni görüyoruz. altı yüz seksen işlemci günlük işler için yeterli bir performansı rahatlıkla sunuyor. Bu açıdan Y yirmi iki S telefon sahiplerinin herhangi bir sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum. Bu telefonda da beş bin miliamper saat kapasiteli pil var. İşlemci ve ekranı düşündüğümüzde de iki güne varan bir kullanım imkanını kullanıcılara sunacaktır. on sekiz watt hızlı şarj desteği de var. Bu sayede normale göre biraz daha hızlı şekilde telefonu şarj etmeniz de mümkün olacaktır. Bunu da söyleyebiliriz. Öte yandan kamera tarafına baktığımızda arkada iki tane kameranın bulunduğunu görüyoruz. elli megapiksel çözünürlük ve f bir nokta sekiz diyafram açıklıklı ana kameranın yanında bir de iki megapiksellik makro kamera mevcut durumda. elli megapiksel sensör sayesinde düşük ışıklı ortamlarda biraz daha parlak ışığın yeterli olduğu fotoğraflar çekebilirsiniz. Öte yandan tam boyutta da elli megapiksellik fotoğraflarda da özellikle manzara çekimlerinde kullanışlı olacaktır. Farklı çekim modları var. Vivo'nun kullanışlı bir kamera uygulaması var. Bu sayede fotoğraflarınızı hızlı şekilde rahatlıkla çekebilirsiniz. Video tarafında da bin seksen p video kayıt imkanı sunuluyor.
Ön tarafta da sekiz megapiksel çözünürlüklü ve f iki nokta sıfır diyafram açıklıklı bir kamera mevcut durumda. Ön kamerayla da bin seksen p video kaydı yapmak mümkün oluyor. Vivo Y yirmi iki S'de Android'in üstünde FunTouch işletim sistemi geliyor. Android tabanlı bu kullanıcı arayüzü de çeşitli özelleştirmeler ve eklentiler mevcut durumda. Aynı zamanda Vivo'nun sunmuş olduğu yazılım güncelleme garantisi var. Yani bu telefonda da Android on üç, Android on dört gibi işletim sistemleri güncellemeleri Vivo tarafından kullanıcılara sunuluyor. Şimdi hızlı bir şekilde dokuz bin lira bandına çıkıyoruz. Burada iddialı modeller var. Onlardan bir tanesi geçen yılın ilgi çekici modellerinden olan Realme C elli beş. Realme C elli beşin iki farklı konfigürasyonu var. Bunlardan bir tanesi altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızalı model. Bu videoda ise sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızaya sahip olan biraz daha yüksek performans sunan modeli öneriyoruz. Öncelikle Realme C elli beş gerçekten şık bir telefon. Bu fiyat bandında görmüş olduğumuz telefonlar genellikle birbirine benziyor. Düz arka bir panel var, plastikten yapılmış. Kenarlarda plastikle çevrili. Ön tarafta da genellikle su damlası biçiminde çentik kullanıldı. Alt kenarı çene bölümü biraz daha kalın ekran çerçeveleri görüyoruz. İşte böyle bir ortamda Realme C elli beş şık bir arka panelle, parlak bir arka panelle geliyor. Kenarları da düz, yani üst sınıf bir akıllı telefon hissini başarıyla veriyor. yedi nokta dokuz milimetrelik gövde kalınlığı da memnun edici özelliklerden bir tanesi. Sağ kenarda parmak izi okuyucusunun entegre edildiği güç düğmesi de mevcut durumda. Bu da ekran kilidini açmayı biraz daha kolay hale getiriyor. Ekran tarafına baktığımızda burada maksimum altı yüz seksen nitlik parlaklığa sahip olan altı nokta yetmiş iki inçlik köşeden köşe uzunluğa sahip I P S L C D ekranı görüyoruz. Bu ekran bin seksen p çözünürlüğe sahip. Bu da yirmiye dokuz görüntü oranlı ekranda üç yüz doksan iki P P I gibi beklentilerimizin üstünde bir piksel yoğunluğunun sunulması anlamına geliyor. Alt kenarda yer alan tek hoparlörde bu ayarda bir telefon için biraz daha yüksek bir ses şiddeti sunuyor. Müzik dinlemek veya bir şey izlemek için bu hoparlör tek başına yeterli olacaktır. Aynı zamanda üç buçuk milimetre kulaklık jackı da mevcut. İşlemci tarafına geldiğimizde on iki nanometre tabanlı MediaTek Helio G seksen sekiz işlemcinin bulunduğunu görüyoruz. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızanın sayesinde performans da gayet iyi, günlük işler için ve çeşitli oyunlar için ana akım seviyesinde normal oyunlar için gayet iyi performans var. Aynı zamanda P U B G Mobile gibi oyunları da ayarlardan biraz daha fedakarlık ederek düzgün şekilde oynamak mümkün olacaktır. Kamera tarafına baktığımızda bu telefonda altmış dört megapiksellik ana kamera var. Bir de iki megapiksel derinlik kamerası bulunuyor. Ön tarafta ise sekiz megapiksellik bir selfie kamerası var.
Kullanışlı bir kullanıcı arayüzü var kamera uygulamasının. Farklı modlarda çekim yapabilirsiniz. Performans olarak gayet iyi. Çekmiş olduğumuz fotoğraflar bizi gerçekten şaşırtmıştı. Realme C elli beşin detaylı bir incelemesi teknoblog nokta com'da var. O inceleme yazısında çeşitli örnek fotoğrafları bulmanız da mümkün olacaktır. Realme C elli beş pil tarafında da güçlü, beş bin miliamper saat kapasiteli pil var ve otuz üç watt hızlı şarj desteği var. Bu sayede pili normale göre daha kısa sürelerde doldurmanız da mümkün olacaktır. Bu telefonda Android on üç on üzerinde Realme U I dört işletim sistemi kullanıcı arayüzü yüklü olarak geliyor. Realme'nin sunmuş olduğu çeşitli özelleştirmeler var. Bununla birlikte saf Android'den çok uzaklaşmayan bir kullanıcı arayüzü var. Yani Realme C elli beşte sizi fazlasıyla tatmin edecek bir kullanıcı deneyimi bekliyor. Büyük ve parlak ekranı, yüksek kapasiteli pili ve aynı zamanda altmış dört megapiksellik kamerası sayesinde Realme C elli beş fiyatının hakkını iyi şekilde vermeyi başarıyor. Realme C elli beşte aynı satış fiyatına sahip olan bir modelde Redmi on iki. Redmi on iki Realme C elli beşe göre biraz daha sade görünüme sahip olan bir akıllı telefon. Bununla birlikte altı nokta yetmiş dokuz inçlik büyük bir ekranı var. Bu ekranda bin seksen p çözünürlüğe sahip. Aynı zamanda bu telefonun da beş yüz elli nitlik bir maksimum parlaklığı var. doksan hertzlik yenileme hızı var bu ekranın. Bu sayede kullanıcı arayüzünde biraz daha akıcı geçişler göreceksiniz. Aynı zamanda oyun oynamayı seviyorsanız da bu ekranda biraz daha fazla yüksek gerçekçilik elde etmeniz mümkün olacaktır. Oyun demişken performans tarafına bakalım. Burada da tıpkı Realme C elli beşte olduğu gibi on iki nanometre tabanlı MediaTek Helio G seksen sekiz işlemci bulunuyor. Pil tarafına geldiğimizde bu telefonda da beş bin miliamper saat kapasiteli pil bulunuyor. on sekiz watt hızlı şarj desteği de mevcut durumda. Bir günü rahatlıkla aşan, hatta ikinci günü bile rahatlıkla çıkacak bir pil performansının sunulacağını söyleyebilirim. İşletim sistemi tarafına baktığımızda bu telefonda Android on üç ve M I U I on dört kullanıcı arayüzü yüklü geliyor. M I U I biraz yüklü bir kullanıcı arayüzü, fazlasıyla özelleştirme mevcut durumda. Aynı zamanda bazı reklamlar da söz konusu olabiliyor. Neyse ki farklı temalarla ve çeşitli ayarlarla bunları kapatmanız, devre dışı bırakmanız mümkün oluyor. Bu noktada biraz e, Google'da araştırma yapmanız, biraz forumları karıştırmanız gerekebilir. Sonuçta kullanıcılar için düzgün bir deneyimi sunulacağını söyleyebilirim. Ancak bir takım ayarları en başta yapmanız yerinde olacaktır. Kamera tarafına baktığımızda burada üç tane arka kameranın bulunduğunu görüyoruz. elli megapiksellik ana kameranın yanında sekiz megapiksel ultra geniş açılı kamera ve iki megapiksel makro kamera mevcut durumda. Ön tarafta da sekiz megapiksellik bir selfie kamerası mevcut durumda. Hem ön hem de arka kameralarla bin seksen p video kaydı yapmanız mümkün oluyor. Bu arada hem Realme C elli beşte hem de Redmi on ikide sanal RAM özelliğinin bulunduğunu da belirtmeden geçmeyelim. Orta ve giriş orta segment telefonlarda bu tarz özellikler sıklıkla bulunmaya başladı. Saklama alanının belli bir bölümünü RAM için ayırıyorsunuz ve böylelikle gerektiği durumlarda biraz daha performans artışı sağlamanız mümkün oluyor. Ancak bu performans artışını sağlamak normal bir fiziksel RAM kadar olmuyor. Bunu da belirtmek gerekiyor.
Listede yer alan son telefonumuz Samsung Galaxy A yirmi dört. Galaxy A serisine baktığımızda yirmili modellerin yoğun kullanıcı ilgisiyle karşılaştığını görüyoruz. Geçmişte A yirmi üç için de durum böyle olmuştu. Şimdi A yirmi beş var. Onun da aynı ilgiyle karşılaşacağını düşünüyorum. Galaxy A yirmi dördün şu anda mediamarkt satış fiyatı dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Bunun karşılığında kullanıcılara neler sunulduğuna baktığımızda altı nokta beş inçlik bir köşeden köşeye uzunluğa sahip olan Süper AMOLED ekran var. Bu ekranın da bin nit gibi yüksek bir parlaklık değeri mevcut durumda. Tıpkı Redmi on iki modelinde olduğu gibi doksan hertzlik ekran yenileme hızı burada da mevcut. bin seksen p çözünürlük var. Bu da keskin yazılar, grafikler anlamına geliyor. Telefonun alt kenarında tek bir hoparlör var. Bu da film izlemek veya müzik dinlemek için yeterli olacaktır. Aynı zamanda üç buçuk milimetre kulaklık jackı da mevcut. Bu telefonda altı nanometre tabanlı MediaTek Helio G doksan dokuz işlemci bulunuyor. Performans açısından Redmi on iki veya Realme C elli beşe göre bir kademe daha üstte olduğunu söyleyebiliriz. Pil tarafında da aynı şekilde beş bin miliamper saat kapasiteli pil var. yirmi beş wattlık hızlı şarj desteği de mevcut durumda. Öte yandan bu telefonun da pilinin iki güne varan bir kullanım süresi sunacağını söyleyebiliriz. Kamera tarafına baktığımızda arkada üç tane kameranın bulunduğunu görüyoruz. Bu kameralar Samsung'un ilk olarak Galaxy S yirmi üç serisine getirdiği, daha sonra da Galaxy A serisine de yaymış olduğu sade kamera modülü tasarımını barındırıyor. Bu kameralara baktığımız zaman elli megapiksel f bir nokta sekiz diyafram açıklıklı ana kamera var. Bunun yanında beş megapiksel ultra geniş açılı kamera ve iki megapiksel makro kamera mevcut durumda. Ön tarafta da on üç megapiksellik bir kamera yer alıyor. Samsung'un sade kullanışlı bir kamera uygulaması var. Bu sayede fotoğraf ve video çekim işlemlerini rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda farklı çekim modlarıyla da Galaxy A yirmi dördün kameralarıyla farklı işler çıkarabilirsiniz. Tasarım anlamında Galaxy A yirmi dört sade bir görünüşe sahip. Samsung'un dediğim gibi geçen yıl Galaxy A serisine de getirmiş olduğu sade kamera modülü tasarım var. Kavisli kenarları sayesinde tek elle de rahatlıkla tutup kullanmak mümkün oluyor bu telefonu. Telefonda Android on üç yüklü olarak gelmekle birlikte Samsung hızlı bir şekilde telefonlarını Android on dört ve One U I altı sürümüne güncelliyor. Galaxy A yirmi dört kullanıcıları da bu avantajdan yararlanıyor. One U I bana soracak olursanız kullanışlı bir kullanıcı arayüzü, zengin özelleştirmeleri, iki uygulamayı aynı anda rahatlıkla kullanma imkanı, öte yandan farklı Samsung cihazlarına da kolay bağlantı imkanı vermesiyle One U I kullanıcıların işlerini rahatlıkla görmesine yardımcı oluyor. Evet, fiyatı on bin liranın altında olan beş farklı Android telefon önerimiz bu şekilde. Bu telefonları başta da söylediğim gibi mediamarkt mağazalarında ve mediamarkt nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Eğer sizin bu listede yer alan cihazlar dışında önereceğiniz modeller varsa onları da aşağıda yorum alanında bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.